Gel sevimli, gel bakayım sen sen. Sen nerelerdesin sen bakayım seni. Seni yakaladık seni. <laughs>
Evet. Ben bugün trafiğin kurbanı oldum. Maalesef.
Trafiğin engellemesine takıldım.
Evet. İnşallah.
Ee, biz Allah'a kurban oluruz biliyorsun inşallah.
Arba'a kullanırız inşallah.
Tabii tabii şey haşa o manada değil tabii ki ama maalesef bir buçuk saattir yollarda, çok özür diliyorum hem izleyicilerimizden hem sizden de.
Tabii, evet evet inşallah. Ok severim ben senin tatlı canını. Tamam, biraz nefesten rahat ol.
Biraz evet nefesleneyim.
<laughs> Çok rahat ol.
İnşallah.
Ama <clears throat> Allah seni vesile ediyor. Önemli bir şey bizim açıklamamıza vesile oldun. Çünkü mesela duruyorlar işte birine haşa e, kurban olduğum falan, değil mi?
Evet.
Yahut e, adam şu trafiğin kurbanı oldu veya başka bir şeyin kurbanı oldu.
Evet.
Bunu yanlış kullanıyorlar.
Evet.
Allah vesile de sen önemli bir şeyi açıklamama vesile oldun.
İnşallah.
Bir tek Allah'a kurban olunur.
Tabii ki.
İnşallah.
Tabii ki.
İnşallah.
Maşallah.
Dolayısıyla da işte kurban olduğum dendiğinde Allah'a kurban olayım diye vurgulamaları lazım.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
İnşallah.
Yani niçin vurgulandığını söylemeleri lazım.
Haklısınız, evet.
Ama senin tabii kastettiğini biz biliyoruz.
Evet.
Yani neyi kastettiğin çok açık yani cümlenin kuruluşundan
<laughs>
Evet.
çok sarih <laughs> ne anlamda
Hı hı.
İnşallah.
söylediğin belli.